Burası Konya Karapınar yolunun 12. kilometresi. Bu yoldan her geçtiğimde duygulanlar yaşarım. Nedeni ise Eylül 1997 gecesi bu yolda Türkiye'nin en fazla can kaybına neden olan kazanın yaşanması. Tanker sürücüsünün uyuması neticesiyle otobüs ile kafa kafaya çarpışması sonucunda çoğunluğu öğrenci olan 49 kişi
Geçmişi
yanarak can verdi. Kazada ölen öğrencileri ve diğerlerini ölümsüzleştirmek için Niğde Üniversitesi buraya bir anıt yapmış. Bu kaza yaşandığında ben de 14 yaşındaydım. Bu kazanın tabi etkisini ben de kolay kolay üstümden atamadım. Çünkü ben de babamı trafik kazasında kurban verdiğim için bu olay beni de derinden etkilemişti.
Başkası yalan.
Kazada hayatını kaybedenlerin isimleri.
Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Başkası
Kazanın en ilginç yanlarından biri de çok tuhaftır.
Dünyada ölümden
Kazada her şey yanıyor tabii. Kurtulabilen, yanmayan hiçbir şey yok. Ama sadece bir kağıt parçası yanmıyor. O kağıt parçasında da dünyada ölümden başkası yalan ibaresi var. Ve o da dönemin meşhur şarkılarından biri. Ve ilginçtir ki o şarkının klibi de bir otobüste çekiliyor. Candan Erçetin'in Dünyada Ölümden Başkası Yalan.
Açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.